Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Valla derbiden sonra da toparladığım çok söylenemez arkadaşlar. Hala nasıl yenildik, nasıl yenildik, nasıl yenildik diye sorguluyorum. Bugün de Gaziantep Fenerbahçe maçı var. İzlemeyi düşünmüyorum. Kırgınım Fenerbahçe'yi çünkü. Neyse, bugünün konusu bu değil. Bugünün konusu Kasımpaşa Fatih Karagümrük maçı. İki İstanbul ekibinin maçını izlemeye gideceğiz. Sözde İstanbul derbisi olarak adlandırılan
Sözde İstanbul derbisi olarak adlandırılan Başakşehir İstanbulspor maçına geldim.
Fatih Karagümrük maçını izlemek için yola çıkıyoruz.
Şu an an itibarıyla Beyoğlu'ndayız. Şuradaki yokuşu da inip stada varmış olacağız arkadaşlar. Hazırsak o yokuşunu da inelim, sonra stada varalım arkadaşlar. <laughs>
Bu girişten girmeye çalıştım ben. Ama hatırladım ki açık maratonda oturuyordum. En son buraya geldiğimde de Kasımpaşa Galatasaray maçında açık maratondaydım. Çok dolanmamız lazım. Sıkıntı. Evet, stada da girişimizi yaptık arkadaşlar. İşte Kasımpaşa Recep Tayyip Erdoğan Stadyumu. Valla Fenerbahçe'nin iç sahada Karagümrük'le oynadığı maçta arkadaşlar. Tamı tamına 9 gollük düello. 1-0 öne geçtik. 2-1 yaptılar. 2-2 yaptık. <laughs> Sonra 3-2 yaptık. 3-3 yaptılar. 4-3 yaptık. 4-4 yaptılar. Sonunda 5-4 yapıp galip gelmesini bildik arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Kadıköy'de, Saraçoğlu'nda birbirlerini sevmeyen iki kulüp arkadaşlar. Kasımpaşalılar deminden beri söylemediğini bırakmadılar Fatih Karagümrüklülere. Arkadaşlar görüyor musunuz bilmiyorum ama şurada hemen yürüyen Karagümrüklü eski bir Galatasaraylı olan Sofyan Feghouli arkadaşlar. Ve bir star, dünyaca ünlü orta saha oyuncusu, İtalya futbolunun efsanelerinden Andrea Pirlo Kasımpaşalı taraftarlarla fotoğraf çektiriyor işte, görüyorsunuz. Ve takımlar da sahaya geliyor.
Colin Kazım. Evet. Bir dönem Fenerbahçe'de, Galatasaray'da ve Bursaspor gibi takımlarda forma giymişti arkadaşlar. Hollanda'ya gitti, sonrasında Feyenoord'a. Dediğim anda Kasımpaşa atakta. Türkiye kariyerini bitirdikten sonra Feyenoord'a transfer olmuştu. Ardından da Brezilya yapmıştı, Corinthians yanılmıyorsam. Ardından İngiltere'nin alt takımlarında Derby County'ye transfer oldu. FA Championship takımlarında. Derby County'de de iyi bir performans göstermişti. Bir ara milli takıma alınması da söz konusuydu. Sonrasında Karagümrük'e transfer oldu arkadaşlar. Ne oluyor arkadaşlar orada? Hayırdır ya? Vallahi anlayamadım ha. Çok fena karıştı ortalık. Karar penaltı arkadaşlar. Golü kaçırdım ya, Allah kahretsin ya. Offside, offside. Durum hala 1-0 arkadaşlar. Kasımpaşa'nın teknik direktörü. Şu an nerede ya, göremiyorum. Ha orada konuşuyor. Evet. Kasımpaşa'nın şu anki teknik direktörü eski bir Manisa Sporlu, eski bir Trabzonsporlu, eski bir Galatasaraylı. Galatasaray'ın unutulmaz oyuncularından Selçuk İnan. Selçuk geliyor ve gol de geliyor repliğinden. Hatırlarsınız zaten.
Selçuk, Selçuk geliyor ve gol de geliyor. Selçuk geliyor, gol de geliyor sevgili izleyiciler. Selçuk geliyor, vuruyor ve gol!
Gol! Selçuk geliyor, gol de geliyor. Bekle bizi Fransa.
Adamın inanılmaz serbest vuruşları vardı ama ya. Bu arada da ilk yarı bitti. İlk yarının sonucu Kasımpaşa 1, Karagümrük 0. Bizim çocuk arkadaşlar. Bizim kızıl. Ulan parmağımdan da blurlu gözüküyor çok fena ya. Bulanık gözüküyor. Burak Kapacak arkadaşlar. Ulan Karagümrük'te de oynayamıyor bu çocuğa. Ne oldu ya? Geleceğin yıldız adayıydı Burak Kapacak'ta. Ne oldu bu çocuğa? Karagümrük'te de oynayamıyor. Anlamadım arkadaşlar gerçekten. İlk yarı hakkında düşüncelerimi merak ediyorsunuz. Hemen söyleyeyim arkadaşlar sizlere. Çok ortada bir oyundu. Yani iki takım da eşit öneme sahip bir futbol oynadı. Yani öyle göze çarpan bir performans yoktu oyuncularda. Takımlarda da açıkçası malum soğuk, sıcacık bir çay iyi gidiyor gerçekten. İkinci yarı için Karagümrük sahaya gelmiş bulunmakta an itibarıyla. Batuhan Şen, Galatasaray'ın kalecisi normalde arkadaşlar. 1999 doğumlu, 24 yaşında, Galatasaray'ın altyapısından yetişme. Bu sezonun başında Karagümrük'e kiralandı ve Viviano'dan da formayı kapmış görünüyor, görüyorsunuz işte. Ve Kasımpaşa'da an itibarıyla sahaya çıkmış durumda arkadaşlar. İkinci yarı başladı arkadaşlar. Ve top ağlarda Ryan Bani'ye mi attı? Göremedim. Borini mi o? Allah Allah. İbrahim Drasevic top ağlara gönderen isim. 5 numaralı formasıyla. Top ağlarda durum 1-1. Bak. Bak şimdi. Bak bak. Hop. Hey yavrum hey. Ryan Bania. Gol. Ben kameradan golü çekeceğim anasını satayım. Normal golü izledim ya. Kamerada kaymış olabilir arkadaşlar valla. Aa, top gelir mi? Gelir mi? Of. Keşke bana gelseydi. Artı 9 dakika daha maç devam edecek arkadaşlar. Şu an durum 2-1 derken 2-2 olacaktı. Olamadı. Aa! Donka gelir o. Donk dışarı.
Gol mü? Faul. Faul verildi mi? Anlamadık.
Net gol ya.
Yeşil sivitli abi. Gol diyor arkadaşlar. Çoğunluk gol diyor. Ve ortalık yine karıştı. Hocam gol ya. Hocam gol. Vallahi ver. Vara gidiyor, hadi bakalım. Heyecanla bekliyor. Herkes heyecanla bekliyor. Oha bu ne lan? Bu ne oğlum? Ve gol! Gol geldi. Gol geldi. Bahoken! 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 Lan Fenerbahçe gol atmışçasına sevindim he vallahi ben de. Ben zaten 2-2 olmasını istiyordum ya vallahi. 2-1 iken. İyi oldu, iyi iyi. Mükemmel. Güzel, bol gollü olsun ya. İzlenme kazanayım. O ne kadar gol o kadar izlenme arkadaşlar. Tamam. Ve maç bitiyor. Maç bitiyor. Ben de mutlu oldum 2-2 bitmesine. Güzel güzel. Olaylar da oldu. Vallahi İstanbul derbisi gibi İstanbul derbisi sözde. Evet arkadaşlar, günlerden 15 Ocak Pazar, saatlerimiz 18'i gösteriyor. Dostluk kazandı arkadaşlar. Dostluk kelimesi de çok uymadı ama bu maça. Neyse, beraberlikle ayrıldı iki takım Recep Tayyip Erdoğan Stadyumu'ndan. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar siz de. Böyle maçlara daha çok gitmemi istiyorsanız aşağıdan videomu beğenip kanalıma abone olmayı ve özellikle videoyu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.